Ama sen aynı sensin, dünya aynı dünya. Benim kıl kuyruk şefim aynı. Arda'nın işgüzar müdürü. Demir'in babası gibi zorba insanlarla dolu hayat. Sen bunlarla nasıl baş edeceksin Allah aşkına?
Güvenlik. Canan, hoş geldin. Nasıl geçti? Özgür müsün artık?
Değilim. Hakim boşamadı. Çünkü Adem karımı hala çok seviyorum ve boşanmak istemiyorum dedi. İyi mi?
Şaka yapıyorsun ya. E gel otur şöyle bir konuşalım gel. Gel.
Yok, geç kaldım zaten.
Canancığım gelir misin lütfen? Oturur musun şöyle bir konuşalım? Gel. Ya sıkma canını, sıkma. Bu işler hep böyle olur zaten. Taraflardan biri mutlaka işi yokuşa sürer. Benim karım da boşanmak istemiyorum demişti bana.
Gerçekten mi?
Evet, tam üç yıl sürdü. Üç yıl sürdü benim kurtulmam. Sen de kurtulursun.
Yuh.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ya var bir şey söylesene. Var bir şey görüyorum.
Kredi kartı ekstrem geldi de çok fazla. Abartmışım.
Bunu mu dert ediyorsun? Bir avans çekersin içeriden, biz sonra ufak ufak keseriz. Dert etme lütfen böyle şeyleri.
Sinan Bey, buyurun kahveniz.
Ee, yok ben e, hallederim zaten. Sağ ol. E, teşekkür ederim. Sinan, çok Sinan diyorum sana yani. Sinan Bey demem gerekiyor. Kusura bakma. Sonradan geldi aklıma. Kafam da dolu.
Canancığım bir sakin olur musun artık lütfen? Lütfen bir sakin ol. Sen artık buranın müdürüsün.
Yok ama do- doğru değil yani ben diğer çalışanlara karşı kendimi çok kötü hissediyorum. Olmaz öyle. Ben işin başına döneyim. Kusura bakma.
Tamam, tamam.
Alo. Ha, selam. Bu ilan için aramıştım ben. Devren kiralık kuru temizleme. Ben önündeyim şu anda dükkanın. Kendim işletmek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz sipariş verecektik ancak uzunca süredir kimse ilgilenmedi.
Tamam haklısınız, ben halledeceğim. Ee, Ege Bey, bakabilir misin?
Şey yaparsınız.
Niye geldin?
İki saniye konuşabilir miyiz o zaman?
Oturamam.
Lütfen.
Oturamam madem yasak.
Rica ediyorum. İki saniye gideceğim sonra. Kırma beni.
Tamam sonra hallederiz.
Bak olay çıkartacaksan çocuklarımın rızkını düşün. Burası doğru bir yer değil.
Ben aslında özür dilemeye geldim. Sana söylememem gereken şeyler söyledim. Üzdüm seni. Kusura bakma. Bir de hayırlı olsun diyeyim dedim. Yeni işinde.
Kafamı buluyorsun Adem.
Canan, eski işinde mutsuzdun. Eski patronunla anlaşamıyordun. Sana mobbing uyguluyordu. Ben bunların farkındaydım aslında ama işte geçim sıkıntısından görmezden geldim. Benim hatam. Seni oradan kendi ellerimle çekip çıkarmalıydım. Asgari ücret için çalışmak zorunda bırakmamalıydım.
Anlıyorsun yani. Bu iş teklifini neden kabul ettiğimi anlıyor musun?
Anlıyorum. Çocuklarına daha iyi imkanlar sağlamak istiyorsun. Ben seni biliyorum Canan. Merak etme.
Bazen hiç bilmiyor gibisin ama. Hiç tanışmamışız gibi davranıyorsun.
Haklısın.
Haklı olmak istemiyorum ama işte. Benim kalkmam lazım.
Beyefendiye bakar mısınız? Bak bir şey istiyor galiba. Açın gözünüzü biraz. Canan, iyi misin?
İyiyim.
Sana da şimdiden teşekkür edeyim Sinan. Canan'a iyi bir patron olacağın için, ona böyle bir imkan sağladığın için çok teşekkürler. Umarım üzmezsin Canan'ı. Onu üzeni üzerim. Yoksa. <laughs> Şaka ya. Şaka. Ben kaçayım. Meşgul etmeyeyim. İşiniz var. Gücünüz var. Hoşça kal Canan.
Hoşça kal.
Sen kimsin? Apo'ya ne oldu?
Şefim hiç sorma. O ishal oldu. Gelemiyor. Beni yolladı. Bana diyor ki git maydanozu oraya bırak. Dereotunu restorana teslim et. Şefim ben nereye yetişeyim? Buraya bırakıyorum şefim, tamam.
Tamam.
Sinan Bey'in kahvesi hazır.
Senden alışık olmadığımız hareketler bunlar Adem Dönmez. Hadi gidelim.
Burada sen benden neler göreceksin. Yok artık eski Adem. Öyle her şeyi sineye çekmek yok.
Gel gel nereye?
Sen nereye?
Atla.
Bu ne?
Yeni oyuncağımız. Ayağımızı yerden kes.
Oğlum neyle aldın sen bunu?
Almadım, kiraladım. Hadi atla gel.
Böyle paraları oraya buraya saçma.
Bak beni iyi dinle. Eski Adem'i değiştirmeye başladık artık. Ve güçlü bir erkeğin olmazsa olmazı iyi bir araba. Sonra da iyi bir partner ama o konuya sonra geleceğiz.
Gelmene gerek yok.
Benim kadınım var. İnsan öyle sevdiğinden kolay kolay vazgeçmez.
Vallahi vazgeçen öyle bir vazgeçiyor ki fukara sümüğü gibi kalıyorsun. Sen de haklıydın ha. Ayşe komiser o soruşturma yüzünden yanaşmış bana. Bitti artık o iş. Bitti. Ama gene bana oynayacak biliyorum ben. Kurnazlık yapacak. Bu sefer ben de oynayacağım ona. Görecek o da.
Bana bak. Sakın boş boğazlık edip abin olduğumu falan ağzından kaçırma. Biteriz ona göre.
Abi rahat ol. Sen kardeşini ne sanıyorsun ya? Ben ona bayramı teslim ederim. Sonra sen sağ ben selamet. Bitti gitti. Peki bu herifin paraları yetişecek mi?
Sen yaptın mı? Malzemeleri topladın mı? Hazır mı her şey? Hadi çok işimiz var.
Hepsi hazır. Seni nereye bırakıyorum?
Sen nereye?
Özel bir işim var.